Ne bir arı sokması ne bir şey. Tertemiz aynen. Bu da mı alınıyor? Yok, bu alınmıyor. Buradan mı? Yok. Aha baykuş. Ha, çok var, çok var. Bunlar kim? Bizden. Bir umarım. Şimdi bilinmedik topraklardayız. Yanımıza nadir bir şey çıkar, bir şey spamlanır. Aferin. Ah. Ah. Oldu mu? Kaçta yaptık? 42.
Paiskaguana.
Buradan. Sizin ben var ya. Hepinizi seveyim. Baba baba baba. Ayı. Ayıyı evcilleştirebilir miyim acaba? Asiktir yapamazmışım. Kaç.
Fark etmez. Yayın tekrarı olduğu kesin yani. Al hatta size al böyle takılalım. Aynen aynen. Onu son anda gördüm. O yüzden topuk. O yüzden burada ağaç topla, çalı çırpı turpa. Yılan mıydı lan o? Sıçtık. Yok be. Adem bu köpeğe çağırma neydi lan? Hı. Baykuş bayıldı. Benim kurt bayıldı mı o zaman? Öldü mü benim kurt? Benim kurt gitmiş. Aa bak bunlar farklı. Ölmüş. Kurdum ölmüş. Tüy. Yaban köpeği derisi. Bunu da geliştirmek için köpek derisi istiyor. Arı bombası yapabiliyorum. Ama gerek var mı? Gerek yok. Kuzey sediri diyor. Şu an burada topladığım. Güney ağacı diyor. Ah! Bunu dedikten sonra ben. Dur bu. Dur bu. Neredeydi? Yok bu da değil. Neydiydi lan? 2'de miydi? Yok bunda mıydı? 3 bu da değil. Lan. Bu mu? Yok bu da değil. Hadi bu olsun. He, sort.
Güney ağaç tacı o. Telif olmasa telif açacağım da telif var. Buradan çıkabilir miyiz? Takkar. Ha? Sen buradan çıkarsın takkar. Çıkamazsın takkar. Allah belanı vermesin takkar. Orospuları yakalıyorsun. Orospuları. Ama bir yere çıkmaya gelince çıkamıyorsun takkar. Oros, Oros. Hani bu oyundaki önceki bölümlere Alegori anlamıyorsun. Oyunda Oroslar var. Bizim bu Oros o değil. Oroslar var. Oros bu mu? Bu Oros mu? Öyle öyle bir aramızda mim var. Öyle ufaktan bir troll. Aha geyik mi bunlar? Hemen avcılık modu 10. Aynen aynen. Onun tarzında. Oradan bir yola çıktık. Öyle bir alegori. Bu alınıyor mu? Alınmıyor. Kesin burada bir şey vardır ha. Böyle fıtı fıtı yaptığına göre. Korktum. Neyse kütüğümü bulamadık ama mantar alınıyor mu? Alınmıyor. Biz çok yanlış yere geldik. Çıkamadık.
Yok abicim, ben sopayı tutuşturmak istemiyorum. Buradan oraya çıkamıyorum. Buradan oraya çıkabilir miyim? Buradan da oraya çıkamıyorum. Aa! Buradan aşağı düşüyorum. Sıçtık. Yo, basıyorum da ben çok yanlış yerdeyim. Cidden ben çok yanlış yerdeyim. Ha dur, hızlı seyahat. Yok. Açmadık tabi. Atla aşağı. Bu da alınmıyor. Buradan da çıkış yok. Ha buradan. Devam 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 devam. Hop buradan da. Aynen ya. Kötü düştük ama çıktık. Her düşüşün bir çıkışı vardır. Kurt. Aa dur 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 dur. Şş, sen bunu al, sen bunu al, sen. Aa! Dur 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 dur. Öldürdük mü lan? Aa! Al lan şunu, al, ye ye ye. Lan yürü git.
Ya. <laughs> Kurdum ölüydü. Yeni kurt geldiydi. O kurdu da öldürdü. Kıbrıslı gibi konuşmaya başladım. Buradan mı? Aynen buradan. Aha kurt. Dur. Üret abicim. Üret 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 üret. Üret. Şimdi ondan önce şuradan bir T hop şuraya. Yanındaki tosbağayı götür. Hem de beyaz kurt ha. Oka geç. Bana gelmeyin. Sen bir yan. Gel buraya. Gel gel gel. Dur lan dur sen dur. Gel küçük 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 küçük. Gel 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 gel. Al onu, tut onu. Al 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 al. Şşş. Gel. Beyaz kurt evcilleştirildi. Tamam. Yine bir kurdumuz oldu. Tüm etimizi yedi ama yapacak bir şey yok. Ben doğru yere mi gidiyorum? Bu yolu takip edecek. Mağara görevi buraya gidecek. Buradan yukarı çıkabilir miyim? Çıkamam. Bu yolu takip edeceğiz ya. Burada ölüler var. Bunları mı bulmam gerekiyor acaba ya? Yoldan şaşıyorsun cevap. Yürü yürü. Keşke o ayıyı alabilseydim ya. Oğlum ben başladığım yere geri döndüm. Ne anladım ben bu işten? Şu sediri alayım.
Bağır abim, bana ne, kendi başınızın etini yiyin, bana ne lan? Takkar otelcilik miyim ben? Öldünüz takkar. Bayıldınız takkar. Ha, takkar otel. Acaba bundan tırmanabiliyor muyum? Tırmanabiliyormuşum. Köpek nasıl gelecek? Aha kuş. Buradan mı? Yok. Buradan mı? G tuşuna basarak hayvanı kontrol et. Lan onu biliyorum da. O köpek o buradan buraya nasıl gelecek? Uçacak mı? Hop hop hop. Halatım yok ki. Ben buradan nasıl çıkacağım? Buradan mı çıkacağım? Haritadaki el işaretiyle mi? Lan yok, o değil. Veriyor veriyor da şu anda bana verdiği görev bu. Kayıp mağarada burada işte balık malık yemek falan bul dedi. O yüzden burada acaba bu değil. Hani açabileceğim başka görev var mı diyorum. Yok. Onu bırakıp şu emiciye mi gitsem? Bu nüfus veriyor. Bak jaguarlar buradaymış. Dur şimdi ben buraya gitmeyi bir çözeyim. Bu kuş buradan bir şey yapmıyor. Buradan aşağı düşüyoruz. Tek bir girişimiz var. O da hızlı koşarak mı gitsem bir? Böyle bir vurdurup vurdurup. Yok. Şöyle bir bunny yaparak. Yok. O da olmuyor. Ben bu görevden vazgeçiyorum aga. Bana ne ya? Geç. Aç kalsınlar. Avlanıyorlar zaten.
Şu kamp ateşine gidelim. Orada bir ağzımıza vursunlar. İblis mi? İblise bakarız. Oyuna bağlı. O kadar çok korku filmi ise dün akşam çok fazla korku filmine maruz kaldım. Şşş, Diablo. Bu mu yani kamp ateşi? Yok yok. Hı. Gir git lan. Kurt sen de onu ye. Nerede lan? Mındar mı ettin lan? Ha. Mındar ettin değil mi? Neyse. Ne yapalım? Bunu yapalım. Venja yardımı. Hayvan öldürme. Bence bu dayıya gidelim. Bu dayı bize güzel itemler verecek gibi. Hem de 200 metre yakında. Aa. Şşş. Dur bakayım. Şöyle götüm götüm gaming. Şuradan kaykıla kaykıla. Ah. Ondan sonra orası da yakınmış ha. Neyse. Ayım onlar değil. Yallah yavrum. Yallah. Hemen şuradan şunları saldır sen ona. Aferin yavrum. Ben şunu şuradan bir
Uhara.
al sen şunu. Yallah. Şu domuzun bir derisini alayım ben. Aynen afiyet olsun. Ölük müsün lan sen?
Baubauda Brashtar. Udam Shanti.
Burada bir
Winja Yaudarsh.
Sakui haita?
Yürü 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 yürü. Allah'ın sevdiği kuluyuz ya. Tabi o zamanlar o varsa. Aha. Boss fight. Ve aleykümselam, hoş geldin paşam. Aa yok lan, boss fight değil. Lan! Girme suya. Lan sanki kendi öldürdü.
Suyudi. Dusti. Balti ayadata. Tawinja. Mukarush. Brasta hasna.
Yok bana yok. Cumartesi, yani haftaya pazartesi iş.
Udam. Warwanam. Mog. Mog mefakui hinacha. No misushnu.
Aynen 9 gün tatilde.
Misushnu hugwan.
Ne oluyor? Repsone. Takibin için çok çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Eyvallah senin de. Teşekkürler.
Dushma dagwamas.
Emir?
Dushma shuada.
Takipten mi çıktın sen? Vay! Teşekkür ederim takibin için. Sende kaç tane hesap var? Ne var bu anlamadım.
Shimashta tasha.
Abim ben nasıl bir şey anlamadım. Lan dur durduğun yerde. Diablo. Ne oldu şimdi? Nereye gideceğiz biz?
Udam.
Gel gel gel, böyle bir düzlüğe gel. Şöyle bir kaburgadan vurayım ben seni. Abicim. Ateşi mi koruyacağız?
Tar. Tar. Shaja. Marita.
Ben mi buraya bırakacağım anlamadım. Aynen. Bak. Bu olay iyice Forest'a döndü. Aa, anasını satayım. Dur.
Alia Shwal Kwaifa.
Kim ne? Vallahi lan. Ne anlamadım. Hediye lan hediye. Anamın hediyesi. Öyle demeyin. Oh! Lan senin ben var ya bıttığına şimdi. Dur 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 dur. Ok üretiyor. Oh! Al sen şunu bir. Gel lan buraya. Neredesin sen? Dibindeki adamı vuramıyorsun. Aynen öyle. Bitti mi sen görevin? Dayı daha katılmamış ona. Uttam savaşçıyı öldür. Daha nerede ki bu savaşçı?
Tushi.
Hop. Bizim bu adam salak. Vallahi salak. Kendini kurt zannediyor.
Takkar.
Aynen bugün oynayacağız ya.
Arta.
Gireceğiz hep beraber.
Nartar Lajarsh. Su. Winja Yauda Dachaya. Umbauda. Brashtar.
Tam yarın da oynarız. Nereye? Tamam. Yemek ve de ne? Geldi mi orası? Açılmış.